Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün internet bağlantısı yüzünden size gösteremediğim okul ve o e, su damlası yerini göstereceğim. Ve ayrıca bir şey diyeceğim. E, arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone ve like atın. Abone olun ve like atın. Bu arada arkadaşlar bu ayakkabıları nereden aldın diye soruyorsanız. Bu hani dedim bahsettiğim gibi buradaki şey yeri var ya arkadaşlar. Hmm, şu su damlalarını öldürme. Orada öldürüyorsunuz, öldürüyorsunuz, kralı da öldürüyorsunuz. Sonra böyle hediye olarak veriyor zaten. Ben bu okula göstereceğim kısaca hızlıca. Umarım şu anda sesim çıkıyordur. Çünkü geçen video kaç kere çektim bilemezsiniz. Neyse. Okula girelim. Bu arada arkadaşlar e, eğer benim böyle şu an fazla abone olduğumuz için ben daha çok böyle sesli videolar atmaya karar verdim. E, o yüzden de daha fazla olursa daha böyle belki en, en yani şu an hayali diyorum. Plaket falan almaya yaklaşırsak yavaş yavaş suratımı göstermeye başlarım. En kötü ihtimal. Neyse, burada fotoğraf var gördüğünüz gibi. Burada kiralamak için kıyafetlerimiz var. Dolaplarımız var. Rengarenk. Önce şuraya göstereyim. Burası daha basit. Burada yine böyle fotoğraf var. Burada var. Bunlar böyle animasyon karakteri gibi. Yapay zeka ile yapılmış gibi biraz anımsatıyor. Burada Rainbow High yazıyor. Burada bunlar var. Yine burada gördüğünüz gibi öğretmen üstü var. Burada bu kıyafetler var. Ne alaka? Okulda bu kıyafetler var ama şimdi özel okul gibi bir şey. Ee, burada da şu sıralara da birazcık özen gösterilseymiş yaparken. Burada da Rainbow High yazıyor. Ee, burada böyle resimler var yine gördüğünüz gibi. Burada da yine Rainbow High yemek alma yeri var. Benim sevdiğim yer burası arkadaşlar. Burada bir sürpriz kutu vardı. Böyle dolaşıyorsunuz. Hatta size şöyle yapayım. Dance. Ooh. I wanna dance, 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 dance. Neyse. Böyle tatlış bir yer burası da böyle. Arkadaşlar size bir sürprizim olacak. O, o pötücü, e, o su damlaları öldürme yerini göstermeyeceğim. Hemen oyuna girip siz bakın. Çünkü dermişim. Şaka şaka. As ben tabii ki de gösteririm. Çünkü göstereceğim derim. Yani baştan dedim. Bir an ya ben orayı merak ediyordum. Oyunu da benim oyunum internet çekmiyor veya e, paket telefonun paketinden izliyordum senin videonu falan. Ben merak ediyordum. Annem oyun oynamama izin vermiyor. Sadece videoya bakabilirsin falan işte vesaire vesaire dedi. Tam merak ediyordum. Tam meraklı yanında söylemedin dersiniz diye çekiyorum. Bu kılıçtan mutlaka alın. Olur mu? Çünkü daha iyi oynarsınız. Bakın böyle bunlar sinirli. Neden bilmiyorum. Öldürelim. Bir tane öldüreceğim sizin için. Ben bir sürü sürpriz şey açtım. O bana çıkan şeyleri göstereceğim.
Bir tane böyle. Arkadaşlar şu anlık böyle bir yer. Anlatabiliyor muyum? Çok fazla göstermeyeceğim. E, burası değil arkadaşlar. Buradan bakın bir tane e, şu iki tane parfümden çıkmış galiba. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Benim daha fazla içerik çekmemi istiyorsanız abone ol. Daha çok abone olmanızı istiyorum. Bu arada çok fazla görüntüleme oluyor videolarım. Çok teşekkür ederim. Bay bay.